Herkese selam gençler, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni video karşınızdayım. Yedim Sizi kanalına hoş geldiniz, öncelikle onu söyleyeyim. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta korku map'i oynayacağız. Korku abi. Işık, odanın ışığını kapattım. Sadece ben görüneyim diye iki tane ampul açık. Daha fazla Minecraft korku map'i ya da Minecraft videoları istiyorsanız like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone. Şimdi videomuza geçelim. Abi texture pack bile var. İnşallah çok korkunç olmaz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Haydi bismillah başlıyoruz. Kulaklıkla izleyin ve korkmaya hazır olun. Bakalım inşallah korkunçtur yalnız. Bu arada ek- yani ekranımda şey yok. Can can gösteren yerler. Daha başladı mı? Ses testi.
Eğer sesimi duyuyorsan seslerde bir sıkıntı yoktur. Ama eğer sesim kısıksa biraz arttırabilirsin. İyi oyunlar.
O abi adam bizle konuş. Oyuna başlamadan önce tabelaları oku. Tam ekran açık. Parçacıklar al. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu otuz saniye falan, bir dakika falan bunu gördük. Onlar da haklıdır. E M geçmiş.
Ah, burası bir market. Sandıklara bir göz atayım.
Sandıklara bir göz atayım dedi. Sandık yok. Koşmak yok galiba. Anahtarlar. Araç gereç. Aa, bir şey kağıt var. Abi bismillah.
Ah, geldiğim kapı kapandı ve elektrikler kesildi. Acilen bir anahtar bulmam gerek.
Abi. Benim şeyim yok. Ben okumak istiyorum. Altı yurt your text o, oyundan dolayı galiba. Abi ben korkuyorum ya şu an. Aynı şeyi bir daha açtım bak korkudan. Anahtarlar. Anahtar bulmam lazım arkadaşlar. Anahtar gören varsa videoda inşallah. Diyeceğim de yani yorumlara yazsın diyeceğim zaten. Hani yorumlara yazsan olur zaten ben. Burada daha var mı? Yok. Anahtar, anahtar, anahtar. Burada mısın anahtar? Allah korktum. Bunu kırdım. You're next, you're next. Yeni şeye geçti. Anahtar bulamıyorum şu an. Aha anahtar.
Anahtarı buldum. Bunu geldiğim kapıya taksam işe yarar mı ki?
İşe yarar bence reis. Bu, ilk önce geldiğim kapıyı bulmam lazım. Geldiğim kapı şurada tarafta. Aa, ananı avradını. Ananı avradını. Rü- Rüyaymış. Telefonum çalıyor, telefon.
Ah, aman Allah'ım, hepsi bir rüyaymış.
Aa, alarm çalıyormuş lan. Hepsi bir rüya mı? Abi taş tuğla. Alabiliyoruz mu burada? Yani ne üreteceğimizi tamam tamam. Bir şeyler var mı? Bir şey. Kawaii.
Hepsi bir rüyaymış cidden ya. Çok korktum. O kadar da korkmadım aslında. Ama erken bir şey çıktı arkadaşlar. Bakalım kitchen. Tuvalet burası. Ama tuvaletine, tuvalete girecek bir şey yok ya. Allah'ım. Yine başımız belaya aldık.
Of, elektrikler tekrardan kesildi. Jeneratör arasında gerçekten bir sıkıntı Evet, olduğu belli. evet, jeneratör odasını buldum. Ee, ama bir şey eksik. Anahtarlar. Hmm. Anahtarların mutfakta olduğunu hatırlıyorum ama tam emin değilim. Mutfağa bir göz atayım.
Mutfağa gitmemiz lazım. Yine mi jump scare çıkacak? Yine mi korkunç bir şey çıkacak? Ya şunu ya. Mutfağı biz bulduk az önce. Kitchen. Selamünaleyküm anahtarlar. Burada mısınız? Anahtarlar kardeşlerim. Sizi arıyor oraya. Biz. Burada bir çekmece gibi ya da anahtara benzer bir şey. Evet. Kömür. Kömür ne gerek var ya? Odun kömürü. Kömür bulu. Kömüre mi? Bu ne lan? Kömürcü mü olduk şimdi? Aha. Kesin buradadır. Çiğ morina. Çiğ somon. K.
Bu anahtar jeneratör odasının. Jeneratör odasına gidip sorunu çözmem gerek.
Evet bence de. Bir bakam dedim arkadaşlar ben bir şey. Jeneratör odasına gideceğim ama karakter koşmuyor oraya. Galiba şey oyun böyle ayarlandığı için. Okey. Tamamdır. Hop açtık. Yine mi jumpscare? Korkarak bakıyorum ekrana. Abi. Jeneratör odasından elektrikleri açmam lazım. Korkarak açıyorum arkadaşlar tabi. Az önce yedik zaten bir numara. Selamünaleyküm. Abi. <laughs>
Ah, bu zımbırtı çalışmıyor. Hemen eski odayı kontrol edeyim.
Eski oda. Aa, buraya girilmiyor. Aa.
Ah, ne oluyor?
Eski oda ne oluyor lan burada? Kardeşim adam mı kesiyorsunuz? Aa. Hela yazıyor. Help me yazıyor. Yardım et. Bir tıklama tuşu neydi acaba? K. Dur bir şey diyor. Allah Allah. Ne oluyor lan? Bismillah. Aha. Burayı açacağız arkadaşlar.
Mesul Ama ben oradan çıkmalıyım.
Buradan çıkmalıyım. Kalbim atmaya başladı. Ananı avradını. Jeff the Killer çıktı anasını satayım.
Ah, ne oluyor?
Yine mi rüya anasını satayım? Kaçıncı rüyamız? Bu arada, aa, rüya da değil. Oğlum bu sürekli yer mi değiştiriyor? Allah Allah. Böyle rüya olmaz reis. Yer değiştirip duruyor bu. Biz. Kan var lan burada. Bu kan değil mi lan? Abi bu rüya falan değil. Kan yalnız. Ya bu gerçek oluyor ya. Rüya gerçek oluyor ya. Ananı avradını. Bu ne oğlum?
Burası neresi? Beni acilen buradan alın. Dışarı çıkmam gerek.
Gitmek istiyorum ben. Gitmek istiyorum moruk. Ben gitmek istiyorum. Kapıların hiçbiri açılmıyor. Bismillah. Jeff the Killer.
<laughs> Sen kimsin? Bana
Korkmadım. Korkmadım. Tabutların olduğu yere geldik ya.
her gün saçma sapan rüyalar görüyordum. Bu gece rüyamda birkaç mezarlık gördüm. Allah'ım inşallah başıma kötü şeyler gelmez.
Aynen dostum aynen. Aynen ekran büyüdü, bir şey oldu ya. Biz yanlış bir şey mi? Saat üç oldu. Gece üç oldu.
Çok korkuyorum.
Allah.
Korkularımı yenmem lazım.
Yine mi rüya? Saat gece üç bir de. Biz neredeyiz oğlum? Dust iki mi burası? Neresi burası? Zul, Zula Safranbolu mu burası? Kürekle tahta kürek. Kürekle bir şey mi kazacağız? Kürekle bir şey kazacağız galiba arkadaşlar. Dangerous Arena. Selamünaleyküm kürek reis. Please do not cross. Aa, korktum anasını satayım. Bir şey çıkacak zannettim. Abi.
Al işte. Yolun ortasında çakıl var. Yukarıdan aldığım kürekle çakılları kazmaya başlayabilirim.
Çakalı nereye kazacağız reis? Ben tam onu anlamadım. Çakıl sen kazılmıyor. Ha, kazılıyormuş arkadaşlar. Ben yanlış biliyormuşum ya. Ortasında eğim yok ya. Haydi bismillah. Çakılları da kazdığımıza göre artık bu oyunu öğrenmişiz demek. Zaten ben biliyorum minecraft tabii canım, o kadar değil de. Şey olarak bayağıdan bir nokta on iki hiç oynamadım. bir nokta sekiz oynuyordum biz. Kırdım arkadaşlar ve kapıyı açıyoruz. Kapıyı çalıyoruz. Bir şey oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Korkmaya başladım. Aç şu kapıyı. Ha.
Ah, burası bir mezarlık. Bir sürü sandık var.
Az önce
Sandıklara bir bakayım.
gece üçte mezarlığa gitmeyin kardeşim. Kemik. Kemikleri ben toplamayacağım. Kemikten başka bir şey var mı ona bakıyorum. Şalter var. Tabii buna bakmıştım zaten. Daha vardır belki de. Allah'ım sen bizi affet ya Rabbim. İnsanların mezarlarını aç açıyoruz şu an. Bunlara gerek yok. Anahtarla bir yere girmem lazım galiba. Şu taraftan geldim. Evet, buraya giriyor.
Okey, evet. Haydi bismillah. Ba- başımıza bir şeyler gelecek.
I can't open the door. I need to find a way to escape this maze. Right now.
Open the door dedi, bir şey dedi. Anan avradını, anan avradını. Bu ne anan avradını?
Ah, burada tek başıma kaldım, yalnızım. Buradan kurtulmam gerek.
Oğlum adamı aşağıya asmışlar lan. Bu benim odaya benziyor. Allah Allah. Gider misin kardeşim? Öyle dümdüz. Geldim. Sonunda geçtim arkadaşlar az önceki labirente.
Burada biri var.
Artık az önceki labirente. Burada biri var. Bu kim oğlum? Bu kim? He, komik mi kardeşim? Komik. Biz gülüyoruz mu? Pardon, gülüyorduk. <laughs> Abi bize bir şey yapma abi. Abi bize bir şey yapmazsan seviniriz yani.
Bu kız kim? Benden ne istiyor?
Bu kızın ben anasını. <laughs> Şaka şaka. Yok arkadaşlar yani. Kız bizden ne istiyor acaba ya? Canımızı verelim aslanım. Evet. Gülüyor ya. Komik mi kardeşim? Allah'ım yarabbim. Bir daha gülüyor bak. Komik komik bir şey var aslanım. Adam adam mısın lan? Gel gel. Gel adamsan versus gel kardeşim. Allah'ım selamünaleyküm aleykümselam abi. Abi ne istersin abi Allah. Allah arttırsın abi. Işık bunlar galiba. Evet arkadaşlar şu an asansördeyiz. Çocuk galiba buralarda bir yerlerde. Çocuğu bulup e, ailesine geri göndereceğiz. Çok güzel yapmışlar bunu. Ailesine geri göndereceğiz çocuğu. <laughs> Tövbeler olsun.
What is this place? I need to run fast. Until the end of this doors.
Story story diyorsun. Yani düzgün konuş. Selamünaleyküm. Az önce bir kız vardı, gören var mı kardeş? Onu ben öldürmeye gidiyorum da şu an. Öldürmeye. Kız o kim ya? Aa, herkes de biz korkutacağım zannediyor arkadaşlar. Ayıp denen bir şey var. Biz hiç korkar mıyız kızdan, küçük şeylerden? Bunlar bizi korkutacağını zannediyor. Korkmayız arkadaşlar. Kusura bakmasın kimse. Selamünaleyküm abi. Biz böyle sonsuza mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Ahirete mi gidiyoruz? Ahiret kapısı mı? Ahiret şeyi mi bu? Ne bu ya? Ahiret kapısı mı? Abi hep aynı yerde dolaşıyor muyuz ki geliyor? Sonsuzluğa mı gidiyor? Cidden ahirete benziyor. Ya Jeff the Killer mısın? Nesin?
The beast. It didn't kill me. I just need to avoid it.
Abi kill mi diyor. Beni öldür diyor adam ya. Beni mi öldürdüler lan?
Selamünaleyküm.
Burası, burası benim eski evim. Ama ben neden buradayım?
Bismillahirrahmanirrahim. Neden lan neden?
Ee, eskiden çok güzel şeyler olmuyordu bu evde. Neyse bir göz atalım.
Abi bu evde girmeden videoyu bitirelim. İkinci bölüme ayıralım arkadaşlar. Neyse, buraya kadar izleyenler adamdır. İkinci bölümü ee, birkaç gün sonra atarım arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yine korku map'i devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi durduracağım. İkinci bölüm ayıracağım. Çünkü çok uzun olmasın. İki bölüm ayıralım. Daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.